Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz kaplumbağa bulmuşuz. Evet. Ve evliyiz. Çiçilmiş büyüğü kaplumbağa. Evet. Böyle Şimdi kendini o sakladı o. Evet. Güvenceye aldı kendisini. Kaplumbağa kardeş. Biz iyi birisiyiz. Kötü değil. Hadi. Çıkart kendini. Şu an hala kendini güvende hissetmiyor bence. Gözükmeyin. Ben de demi pıt pıt bir ses duyuyorum. Kim geliyor diyorum. Kaplumbağa. <laughs> evet. Kafayı çıkardı şu anda. Sizi görünce gene sokacak içeri. <laughs> Gelin bakalım. gene kaçtı. <laughs> Sizi görünce gene kaçıyor. <laughs> Yapma annem öyle. Hadi. Kalk hadi. Kalk kalk kalk. Hadi. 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 Geçelim. Esiso, kaplumbağayı gördün mü? Evdekiler bir şey yapmıyor, buna da bir şey yapmaz. Evdekiler bir şey yapmıyor, buna da yapmaz. evdekine Semaat videoyu bitirelim.